Evet arkadaşlar, polinomlar kampımızın beşinci videosundan selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Px polinomu x eksi a çarpı x eksi b ile bölümünden kalan. Şimdi arkadaşlar biz px polinomu x eksi a çarpı x eksi b gibi bir polinomu böldüğümüzde bu bölen ikinci dereceden olduğu için kalan mx artı n formatında yazılır. Her zaman birinci dereceden mi olmak zorunda? Hayır, sabit de olabilir. Ama buradaki olay şudur. En fazla birinci dereceden olabilir. Biz hep buna göre hareket edeceğiz. Şimdi x yerine burada a yazarsak, bakın a yazarsak burası sıfırlanır. M çarpı a artı n bir k bir değer olur. Bir de b yazarsam yine sıfırlanır. M çarpı b artı n k iki değer olur. Bu iki değerden m ile n bulunur. Geldik. Px artı bir polinomu sabit terimi beşmiş. sıfır yazdım. P bir beş. Şimdi bu cepte. Px artı bir polinomun x artı üç ile bölümünden kalan eksi dörtmüş. X yerine eksi iki yazarsak p eksi iki de neymiş arkadaşlar? Eksi dört. O zaman geldik. Px eşittir. Biz x kare artı x eksi ikiye böldüğümüzde şuraya bir bölüm atalım. Artı mx artı n. Şimdi P bir beşe bak. X yerine bir yazıyorum. P bir. Burası sıfırlandı. M artı n ne geldi? beş. Bir de eksi iki yazalım. P eksi iki eşittir. Eksi iki m artı n. Burası yine sıfırlanıyor. Eşittir neymiş? Eksi dört. E bu iki denklemi taraf tarafa şöyle çıkarırsak üç m dokuz m üç n de iki. Yani bizim kalanımız neymiş arkadaşlar? üç x artı iki. Geldik. Px artı iki polinomu sabit terimi yediymiş. Bak sıfır yazdım. P iki yedi. bir yazdım. P sıfır ne? Eksi üç. Bunlar cepte. Şimdi geliyoruz. Px eşittir x kare eksi iki x çarpı qx. Hatta q da demeyeyim. Şuraya a diyelim. Tamam. Artı bölümü koyduk ya. Bir de kalan koyuyorum. Mx artı n. Şimdi iki yazıyorum. Bak burası sıfırlandı. iki m artı n ne geldi? yedi. E sıfır yazdım. Burası sıfırlandı. N ne geldi? Eksi üç. N'i yerine yazarsak m ne gelir? beş. Kalanımız beş x eksi üçtür arkadaşlar. Şimdi geldik. Bak Px polinomu x eksi bir ile bölümünden kalan beşmiş. Yani P bir eşittir beş.
Px artı iki, x artı bir polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan eksi üçmüş. Yani P üç neymiş arkadaşlar? Eksi üç. Geldik Px eşittir x kare eksi dört x artı üç çarpı a artı kalan mx artı n. Şimdi bak bir yazıyorum. Burası sıfırlandı. M artı n ne geldi? beş. Eksi üç yazıyorum. Burası yine sıfırlandı. Eksi üç m artı n ne geldi? Eksi üç. Şöyle eksiyle çarparsak n'ler gider. dört m sekiz m iki. N de üç geldi. Yani kalanımız neymiş arkadaşlar? iki x artı üç. Şimdi geldik doksanıncı sorumuza. Px polinom x artı iki ile bölümde bölüm qx kalan da eksi yediymiş. Yazalım. Px eşittir. Bak x artı iki çarpı qx eksi yedi. Devam ediyorum. Qx polinomun x eksi üç ile bölümünden kalan ikiymiş. Yazdım. Dedim ki x eksi üç bir bölüm atalım buraya. Artı iki. Geldik. Şimdi yapacağımız olay, geliyorum. Bunu yerine yazıyorum. X artı iki çarpı açtım parantezi x eksi üç çarpı artı iki eksi yedi. Dağıtırsam bak x artı iki çarpı x eksi üç çarpı a. Bir de iki ile çarpalım. iki x artı dört eksi yedi. Şu arkadaşlar zaten bu. E bunlar gitti. Kalanımız nedir? iki x eksi üç kalır. Geldik. Bakın Px polinom x kare eksi dört ve x kare eksi dokuz ile bölümünden kalanlar üç x artı iki ve x eksi yedi. Olayımız belli. Ne yapacaksın? Px eşittir diyeceksin. X kare eksi dört çarpı bir bölüm artı kalan. Bu kadar. E devam ediyorum. Px'i geldim. Bir de x kare eksi dokuza bölmüşüm bölüm. Bir de hop kalan. Şimdi bizden ne istiyor? Diyor ki Px'i x kare artı beş x artı altıya bölüyorum. Bir bölüm artı bir de kalan. Şimdi bizim olayımız kalan olduğu için burayı sıfırlayan değerlere gideceğiz. E burayı kim sıfırlıyor? Eksi iki. Bak p eksi iki eksi iki artı b. Şimdi benim p eksi ikiyi bulmam lazım. P eksi ikiyi iki polinomda da bulabilirsin. Ama şurada bölüm direkt gittiği için burada kullanmak daha mantıklı olur. E yaz burada yerine. Eksi iki yazınca gidiyor. P eksi iki ne geldi? Eksi dört. E burayı sıfırlayan diğer ifademiz neydi arkadaşlar? Eksi üç. P eksi üç eşittir eksi üç artı b ya.
P eksi üçü de burada buluyorum. P eksi üç ne geldi? Eksi on. Yani burası da eksi on. E, taraf tarafa çıkarırsak bunları A'mız altı, B'miz de sekiz geldi. Yani kalanımız arkadaşlar altı x artı sekizmiş. Geldim. Bak çok güzel bir soru. Px polinomun x kare artı beş x artı altı ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi sistem değişen bir şey yok. Yazıyorum. Böldüm. Bir bölüm bir de kalan. Bu kadar. Şimdi burayı sıfırlayan kim? Hep onu arıyoruz. Eksi iki. E, P eksi iki eşittir. Eksi iki m artı n. Bak eksi ikiyi burada yerine yazarsam bir üzeri iki m eksi zaten sıfır geliyor. Artı altıdan yedi geldi. Şimdi burayı sıfırlayan diğer ifade eksi üç. P eksi üç eksi üç m artı n. Şimdi bak P eksi üç de burada yerine yazdım. Burası sıfırlandı. Eksi bak eksi eksi bir üzeri iki m artı bir artı altı. Şimdi arkadaşlar eksi birin kuvveti tek olduğu için eksi bir de önde. Bu da yedi geldi. Eksi de yedi ise bu sabittir. Yani m sıfır olur. N de yedi gelir. Geldik Px polinomunun Qx polinomu ile bölümünde bölüm x küp eksi sekiz kalan x kare artı iki x artı beşmiş. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. X küp eksi sekiz çarpı Qx artı x kare artı x artı beş. Şimdi burada muhteşem çarpanlara ayırmanızı kullanacaksınız. Şuna bir küp açılımı yapıyoruz. Hep unuttuğumuz bir açılım var. Açtık bunu. Şimdi bakın ben buna böleceğim ya. Buna böleceğim. Ya bu zaten var. Yani burası sıfırlanır. O zaman bu tarz bak. Şimdi bölen ikinci dereceden olduğu için kalan ne olabilir? Maksimum birinci dereceden olabilir. O zaman benim burada x kareyi yalnız bırakarak indirgeme yapıyorum. Yani x kare artı iki x artı dört sıfır ya. X kare gördüğüm yere eksi iki x eksi dört yazarım. Bunu da alıp burada yerine yazarım. Ne geldi arkadaşlar? Eksi x artı bir. Şimdi geldik arkadaşlar. Px polinomunun ax üzeri n artı b ile bölümünden kalan. Bunu da yine derecesi ikiden büyük üç, dört, bir, ikinci dereceden de olabilir. Bir ifadeye böldüğümüzde bunu sıfır eşitleyip yerine yazdığımızda kalanı veriyor bize. Şimdi bak x kare artı bir ile bölümünden kalanı bulunuz diyor. X kare artı bir sıfırsa x kare eksi bir. Şimdi bak x kare eksi bir ise x ne? Umurumda değil. Ben hep x kareye odaklanacağız. Ya da mesela x küp eşittir bir ise x nedir? Şimdi herkes diyor ki bir. Nereden bileceksin ki? Bak ben bunlardan birini söyleyebilirim mesela.
İlla bir olmak zorunda değil. Siz bir diyorsunuz. Ben de diyorum ki öbür bir değerde şöyle. Evet. Mesela eksi bir bölü iki artı kök üç i bölü iki. Bunun küpünü aldığımda da şey gelir. bir, bir gelir. O yüzden bu tarz ifadelerde hep kuvvete göre hareket edeceğiz. Şimdi o zaman x kare artı bir ya. X kare yerine eksi bir yazacağım. Bak iki çarpı x karenin karesi üç x x kare dört x kare artı beş x artı altı. Bak x kare yerine eksi bir yazıyorum. Ee, iki eksi üç x eksi dört artı beş x artı altıdan iki x artı dört geldi arkadaşlar. Geldik yine aynı tarz. X kare artı bir ile bölümünden kalan eksi üç x artı beşmiş. Yani x kare yerine eksi bir yazacağım ve buna eşitleyeceğim. Hadi yapalım. X kare artı bir sıfır, x kare eksi bir geldim yerine yazacağım. Ama ilk önce bir düzenlememizi yapalım. X kare yerine yaz eksi birini, eksi dört x artı m eksi nx artı yedi, bu da eksi üç x artı beş olacakmış. X kareli x'leri birbirine eşitle. Eksi dört eksi m eksi üç eksi m bir m eksi bir. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bir de sabitleri işleyelim. M artı yedi beş, m de eksi iki. Geldik. Bak. X kare artı iki ve x eksi bir ile tam bölünüyormuş arkadaşlar. O zaman nedir? Bir yazınca zaten sıfır olacak. Onu bir hemen şuraya bir köşeye yazalım. Bu cepte. Yani a artı b artı c neymiş? Eksi iki. Buradaki olay ama x kare artı ikiden gelecek. E, x kare artı ikiyi sıfıra eşitlersem x kare yerine eksi iki yazmam lazım. O zaman polinomu düzenliyorsun. iki çarpı x çarpı x kare artı ax kare artı bx artı c. E, x kare yerine eksi iki yazdım. Eksi dört x eksi iki a artı bx artı c sıfır. Bak x'lerin katsayıları sıfır olacak. C de iki a. E, bunu al yerine yaz. E, a artı dört artı iki a eksi iki, üç a eksi altı, a'mız da arkadaşlar eksi iki gelir. Geldik. Px polinomunun x küp eksi sekiz ile bölümünden kalanı vermiş. Bak yazalım. X küp eksi sekiz çarpı bir bölüm bir de kalan arkadaşlar iki x kare artı beş x eksi yedi. Bunu yazdık. Şimdi ben buna muhteşem çarpanlar ayırmamı kullanıyorum. X eksi iki çarpı bir küp açılımı yaptım. X kare artı iki x artı dört çarpı a artı iki x kare artı beş x eksi yedi. Şimdi sevgili arkadaşlar olayım şu. Buna böleceğim ya. Bu zaten burada olduğu için burası tam bölünür.
E biz neydi? Bölen ikinci derecedense kalan maksimum birdir. O zaman buradan x kareyi indirgiyorduk. Nasıl yapacağız? X kareyi yalnız bırakacağım. Şu şekilde. E bunu alıyorum, burada yerine yazdım. iki çarpı eksi iki x eksi dört artı beş x eksi yediden x eksi on beş gelir. Geldik arkadaşlar doksan sekizinci sorumuza. Bakın px eşittir x kare eksi üç x artı iki çarpı bir bölüm bir de kalan. Şimdi dikkat et. Ne istiyor benden? P kareyi. Alalım karesini. Şuraya ben bx diyeyim. Şimdi birincinin karesi b kare x artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Şimdi olay şu. Şu bx'in içinde bu ifade olduğu için buralar hep tam bölünür. E bu gitti. Bu gitti. Sadece burası kaldı. Az önce de dediğimiz gibi bölen ikinci derece olduğu için kalan maksimum bir olabilir. O zaman bizim x kareyi yalnız bırakmamız lazım. X kare eksi üç x artı iki sıfır. X kare yerine üç x eksi iki yazıyorum. dokuz çarpı üç x eksi iki eksi on iki x artı dört. Bu da arkadaşlar yirmi yedi x eksi on sekiz eksi on iki x artı dörtten on beş x eksi on dört gelir. doksan dokuzuncu sorumuz. Bakın şimdi yine x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan diyor ya. X kare eksi x artı biri sıfıra eşitlersem x kare yerine ne geldi? X eksi bir. Şimdi geliyoruz. Bir düzenleyelim hemen. Hemen ilk önce düzenleyelim. Düzen önemli. Şimdi x çarpı bak x eksi bir eksi üç çarpı x eksi bir artı ax eksi b ya. X kare eksi x eksi üç x artı üç artı ax eksi b. Abi bir tane daha x kare çıktı. E, yine yaz x eksi birini. Ne duruyorsun? Artı üç artı ax eksi b mi? Bak bunlar gitti. X'lerin katsayıları artı sabitler yedi. Kalan yediymiş. yediye eşitledim. A buradan üç. B de eksi beş. Toplamlar ne geldi arkadaşlar? iki. Ve geldik yüz numaralı sorumuza arkadaşlar. Dile kolay değil. yüzüncü sorudayız. Şimdi bu Biraz daha farklı bir teknikle çözülecek. Şimdi izle. Dedik ki x kare artı x artı bir sıfır. Tamam mı? O zaman dedik arkadaşlar. Şimdi burada üstler çok büyük. Çünkü ben hani ne yapıyordum az önceki sorularda? Hep x kareyi yalnız bırakıp yerine yazıyorduk. Ama burada x kareyi yalnız bırakıp yerine yazmak çok zor bir şey. Onun için ifadeyi biraz daha düzenleyeceğiz. yüzde doksan dokuz küp açılımında kullanırız. O zaman ben bunu x eksi bir ile çarpayım. X küp eksi bir sıfır geldi. Ha, o zaman ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. X küp eksi bir sıfır geldi ya. Yani ben x küp gördüğüm yere bir yazmam lazımmış. E, o zaman iki çarpı x küp üzeri olay şu. iki bin on altıyı üçe böldüğümde tam bölünüyor. A'ncı kuvveti. üç çarpı x küp iki bin on beşi üçe böldüğümde iki kalanı veriyor. iki çarpı, bakın şuraya b dedim, x kare kalıyor. iki bin on dördü üçe böldüğüm zaman bir kalanı veriyor. dört çarpı x küpün c'ci kuvveti çarpı x üzeri bir. Şimdi burada tamam. E, x küp birdi benim. iki artı üç x kare artı dört x geldi. Bu cepte. Bak hala x kareden küçük değil. Devam ediyor işlemim. Hani bunu sıfıra eşitlemiştim ya burada. X kareyi yalnız bırakırsam x kare gördüğüm yere eksi x eksi bir yazmam lazım. iki artı üç çarpı eksi x eksi bir artı dört x'ten arkadaşlar x eksi bir gelir. Geldik arkadaşlar polinomların yazılmasına. Şimdi artık kalanın son böyle zor yerine doğru geçiyoruz. Bu ders buraya başlayacağız. Bir sonraki videomuzda da altın vuruşu yapacağız polinomlara ve polinomlar konusunu da kapatacağız. Şimdi geldik. Px eşittir sıfır sağlayan x değerleri zaten polinom sıfır yapanlar kökleri deniyor. Tamam. Bir a değer için P A sıfır oluyorsa buna çarpanı denir. O zaman biz o çarpanı polinomun içine yazabiliriz. Yani şöyle Px ikinci derece ve baş katsayısı iki. Bak P iki ve P üç sıfır demiş ya bana. O zaman diyorum ki Px eşittir iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Olay bu. Geldik. Üçüncü derece ve baş katsayısı iki. P bir, P iki, P üç sıfır. Px eşittir iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Bitti. Bu kadar. Tamam. Kalansız olursa kolay. Peki kalanla nasıl hareket edeceğiz? Bu da önemli. P A K ise zaten kalan olayını biliyorum. Şimdi bak kalanı verdiği zaman Px ikinci derece ve baş katsayısı iki mi? Ben şöyle yapıyorum o zaman. Diyorum ki İkisi de yedi kalanı veriyor ya. Şöyle yazıyorum. Px'ten yedi çıkardığım zaman iki ve üçe tam bölünecekmiş. O zaman iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç diyoruz. yediyi buraya attım. Mantık bu. O zaman ben direkt buradaki ifadelere göre polinomu, polinomu kurarız. Artı kalanımızı ekleriz. Mesela P bir, P iki, P üç sekiz. O zaman diyoruz ki x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç artı sekiz. Şimdi burada hepsinde aynı mı gelir? Hayır. Asıl önemli olan farklı gelenler. Mesela birincisi Px üçüncü derece ve baş katsayısı birmiş. Bak P bir iki, P iki beş, P üç on, Px eşittir. Şunu yazdık ya arkadaşlar. Artı ax kare artı bx artı c dedik. Tamam mı? Burada olayı nasıl çözeceğiz hocam? Hemen gösteriyorum. bir yazıyorum. A artı B artı C iki. iki yazıyorum. dört A artı iki B artı C beş. üç yazıyorum. dokuz A artı üç B artı C on. Buradan A, B, C'yi bulup işlemimizi yapıyoruz. Ya da kalp gözümüz biraz açık olacak. Böyle biraz olayı hakimiyetinden. bir yazdım iki. E, iki yazdım beş. E, üç yazdım on. Bak bir yazdım iki. iki yazdım beş. üç yazdım on. Hmm. Sanki şurası x kare artı bir değil mi? Gördünüz mü? O zaman polinom şu şekildeymiş. Geldik şuna arkadaşlar. Px üçüncü derece ve baş katsayısı ikiymiş. P iki, P üç sıfır, P dört on iki. Şimdi burada çok önemli bir şey diyeceğiz. Bak burada çok önemli diyeceğiz. Üçüncü dereceden bir polinomun iki kökü reel ise üçüncü kök de reeldir. Yani imajiner gelme şansı yok. Bunu ikinci derece denklemlerde anlatacağız arkadaşlar. O zaman iki kökü var ya, x artı k diyorum. Üçüncü kök. E, dört yazıp on ikiye eşitleyip k'yı buluyoruz. Olayımız bu. Geldik. Px üçüncü derecem ve baş katsayısı bir diyor. Şimdi P bir, P iki iki, P üç on iki. Bak şimdi ilk önce bu üçüne göre yazdın. Sonra bunu kapatıyorsun. Bunu kapatıyorsun, görmüyorsun. Bu ikisine göre bir daha yazıyorsun filan falandı falandı. Uğraş dur. Zor yani. Ama az önce yazdırdığım not benim ufkumu açtı. Ne dedim ben notta? Dedim ki eğer iki kökü reelse üçüncü kökü de reeldir. Hocam bu polinomun reel kökü yok. Hani sıfır yapan yok. E nasıl kullanacağım o notu? Ben getireceğim. Nasıl getireceğim? Şimdi bak temizledim şurayı. P bir ve P iki ikiymiş. Yani x eksi bire ve x eksi ikiye böldüğümde iki kalanı veriyormuş. O zaman ben şöyle yazsam. Desem ki ta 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 tam Px'ten iki çıkarırsam bu polinomum x eksi bir x eksi ikiye tam bölünüyor mu? İki kökü reel oldu mu? Bak yanına da üçüncü reel köküm geldi. Şimdi geldik arkadaşlar. Px üçüncü dereceden baş katsayısı bir. Mesela bir polinomla bölündüğünde bunu yazıp üçüncü dereceden tamamlayacak şekilde yanına koyuyoruz. Bazen baş katsayı vermeyebiliyor. Mesela burada olduğu gibi. Baş katsayı dışarıda yazabiliriz. Mesela şöyle işte baş katsayı bilmiyorum. A çarpı x kare artı bir çarpı x eksi üç ya da atıyorum x kare artı bir çarpı ax artı işte neyse şurası. Yani bu sağlamak için baş katsayıyı içeriye dışarı koyabiliriz. Geldik arkadaşlar, burası önemli. Şimdi bakın bizim polinomlar hiçbir zaman sivri dönüş yapamazlar, tamam mı? Bir sınıra geldikleri zaman, sınırlı bir şey oldukları zaman buradan geçiş şekli şu şekilde olmak zorunda. Yani burada bir tam kare olmak zorunda. O zaman geldim mesela Px ikinci derecem ve P K sıfırmış. Şimdi baş katsayıyı bilmiyorum. Hani K'da sıfır yukarı dönecek ya. A çarpı x eksi K'nın karesi diyoruz. Bak Px eşittir iki. iki doğrusu buna şey yapamıyor. Altına inemiyor. Doğru mu? E, P üç de iki olacaksa buradan gelip böyle bir sivri dönüş yapamaz. Nasıl dönmek zorunda? Bu şekilde dönmek zorunda. O zaman A çarpı x eksi üçün karesi artı kalanımızı alıyorum. Bak şimdi Px ikinci derecem ve Px büyük eşit x diyor. Yani şu doğrudan büyükmüş. Tamam. üçü üç de bunun üstünde. Bak ama buraya gelecek. Buradan sivri dönüş yapamayacağına göre nasıl bir dönüş yapacak? Bu şekilde. O zaman A çarpı x eksi üçün karesi artı x dedik. Bak Px dördüncü dereceden P bir ikiymiş. Hı hı. P üç de altıymış. Bak gördün mü? Şimdi burada sağlıyor. E burada da sağlıyor. E bunlar da sivri dönüş yapamadığına göre bunlar da tam kare olacak. Artı iki x'imizi de ekledik. Geldik arkadaşlar. Px üçüncü dereceden bir polinomdur. P bir, P iki, P eksi bir sıfır. P sıfır da sekiz. Bak şimdi baş katsayı vermemiş. A çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x artı bir. E sıfır yazdığımda sekiz gelecek. A'mızda ne geldi? dört. Yani polinom dört çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x artı bir geldi arkadaşlar. E bizden ne istiyor? P eksi iki istiyor. E yazalım. dört çarpı eksi üç çarpı eksi dört çarpı ikiden Dı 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 dı. Şurası eksi bir geliyor. Sorry. Eksi kırk sekiz geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sona geldik. Polinomlar kampımızın beşinci videosu bitmiş bulunmakta. Destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like'lar, yorumları patlatın. Son videoda görüşmek dileğiyle. Son videoda özellikle bu kalan bulma, genelde zorlandığınız sorular üzerinden polinomun içinden geçeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.